Kurulmuş, yani her yönü ve gücü ile devleti ile birlikte olmuş bir iliz. Zaten Cumhuriyet döneminde de bugüne kadar kanun ve yönetmeliklere saygıda ve uymakta kusur etmemiş insanlarız ve bunların da gururunu taşımaktayız. Halen 81 il içinde en az hukuki il olan Çankırı'mız devletimizin bilgisindedir. Bu derece devleti ve milletiyle birlikte olan Çankırı'nın ne yazık ki bir yanı başkent yani Ankara, bir yanı Kastamonu arasında kalmış iktisadi yönden az gelişen iller arasındadır. Gönül ister ki fabrikalarıyla sanayisi ve iç dış ticareti ile önde gelen illerden olalım. Hal böyle olunca ilimiz tam bir memur şehri olmuştur. Bizler resmi kurumlarımızla övünür ve güvenirken bir de açık cezaevi yapılacağını duyduk ve çok sevindik. Ancak ne yazık ki son duyduklarımıza göre belediye başkanımız Sayın İrfan Dinç Beyefendinin çabalarına rağmen cezaevinin başka bir yere yapılacağını işiterek çok üzüldük. Az da olsa yapılacak cezaevi ve etrafı ile ilimize bir hareketlilik bekliyorken hüsrana uğradık. Gayretlerinden dolayı belediye başkanımıza şükranlarımızı sunuyor. Her zaman yanında olduğumuzu ifade ederek resmi kurum ve büyüklerimizin bizi cezalandırmak yerine sevindireceklerini saygıyla arz ederim.